Dün seni öyle görünce o kadar korktum ki. Bahriye bir şey oldu sandım.
Korkacak bir şey yok anne. Hayati tehlikeyi atlattı, bu da bir şey.
Ama ya bir şey olsaydı? Ya kaybetseydik babanı? Resmen ölümün ucundan döndü.
Anne düşünme böyle şeyleri. Babam iyileşecek bak, göreceksin. Tamam, durumu hala kritik. Ama iyiye gidiyor en azından.
Sen de büyük iş başardın ha. Ameliyata gireceğini duyunca bayağı tedirgin olmuştum ama... alnın akıyla çıktım bu işten.
Dur bakalım, henüz bir şey başarmış değilim. Hele babam bir uyansın da.
Yani babanı görmeyi çok istiyorum ama korkuyorum. Sanki onu son kez görecekmişim gibi.
Anne, babam artık yanımızda, düşünme böyle şeyler.
İyi de niye kendine gelmiyor hala? Niye uyanmıyor?
İşte onu ben de bilmiyorum anne. Ama bulacağım.
Neyse. İyileşir inşallah bir an önce.
Al Pelin'cim, sana yaptım. Bir şeyler yemen lazım.
Hiç canım istemiyor.
Bak canım, biliyorum zor. Ama toparlamak zorundasın. Tamam mı?
Nasıl olacak o? Babam o haldeyken bir de Yıldız'la uğraşıyoruz. Ya bu kız elini kolunu sallayarak ortalıklarda dolaşıyor. Delinin teki resmen.
Pelin bak. Dün bu sinirin yüzünden az kalsın Yıldız'ı öldürüyordun, tamam mı? Ya ona bir şey olsaydı? Ne yapacaktık?
Ne yapayım? Görünce dayanamadım işte. Zaten moralim bozuk. Bir tek o değil ki. Bir de Şevval'le uğraşıyoruz.
Bak Pelin, eniştem bu durumdayken senin biraz daha kendine hakim olman lazım. En azından halamı düşün. Onu üzmek istemezsin herhalde. Neyse. Ben bugün bir hastaneye gideceğim. Yıldız'ı kontrol etmek lazım.
Allah'ın belası.
Pelin bak, ben sakin ol dedikçe.
Olamıyorum. Sakin falan olamıyorum. Yıldız'a ne olduğu umurumda bile değil. Babam orada ölümle pençeleşiyor. Ya her şey o kızın yüzünden başımıza geldi. O olmasaydı bunların hiçbiri olmayacaktı.
Pelin? Yıldız! Pelin ne oldu, düştü mü? Yıldız! Pelin konuşsan ne oldu? Yıldız aç gözlerini. Yıldız!
Sen kararlı mısın? Gidecek misin Yıldız'ı bugün görmeye?
Evet dedim ya. Gidip bir kontrol edeceğim Yıldız'ı.
Tamam o zaman ben de seninle geliyorum.
Hayır Pelin'im, sen hiçbir yere gelemezsin. Bak sen dinlen diye de bıraktık seni, tamam mı? Yapma.
Tartışmayalım. Geleceğim dediysem geleceğim.
Ben de olmaz diyorum. Ya kendini tutamazsan? Yıldız'a bir şey yaparsan ne olacak?
Ay tamam korkma. Bir kere oldu o. Yapmayacağım bir şey, söz veriyorum.
İyi peki. Umarım sana güvenmekle hata etmiyorumdur.
Anne. Anne. Annem. Canım annem benim. Çok üzdüler bizi. Anneciğim. İkimizin de canını yaktılar. Ama senin yaşadıklarının yanında benimkinde ki. Sen merak etme anneciğim. Bizi üzen kim varsa hepsinden intikamımızı alacağım.
Kızım. Dalmışsın.
Bahri Bey'i düşünüyordum da.
Ya. Allah yardımcısı olsun.
Amin.
Bugün biraz daha iyi galiba ha Sabiha.
Şükürler olsun, iyi.
Banu Pelin'in yanında hastanede mi?
Hı, erkenden çıktı.
İyi, hadi ben işe gidiyorum. Sabiha, sen de konuş da. Hastalıktan yeni kalktı zaten. Fazla üzmesin kendini.
E Kazım'ın kardeşi boşandı. E kendinin isteme işi olmadı. Bahri Bey bir yandan hasta. Yani üzülmemesi elde değil ki.
Haklısın. Ha unutmadan. Ben işten izin alıp erken çıkacağım. Beraber hastaneye gideriz değil mi?
Tamam.
Sen benden haber bekle. Hadi geçir beni. Hadi eyvallah kızım.
Güle güle babacığım.
Can'ın ipleri artık elimde. Daha çok süründüreceğim onu. Şimdi sıra Suna'da. Ne derse desin onun da kurtuluşu yok. Sevecek beni. Evlenecek benimle. Gel.
Mustafa Bey, siparişinizi getirdiler.
Tamamdır, sağ ol.
Rica ederim. İyi çalışmalar.
Ne oldu güzellik? Sevmedin mi yoksa omletini?
Yo ondan değil. De ya kafamda bir sürü şey dolanıp duruyor Atakan. Boşandıktan sonra sanki böyle boşluğa düştüm gibi oldu. Yaptığım hatalar peşimi bırakmıyor.
Banucuğum, lütfen yapma bunu kendine.
Elimde değil ki. Ya evliyken sanki her şeyim vardı da boşanınca hepsi elimden gitmiş gibi hissediyorum.
İyi de sevmediğin bir adamla evli kalamazdın ki. Yani bırak artık kendini suçlamayı. Tamam anlıyorum. Bu ara her şey üst üste geldi. Yani sadece boşanman değil, arkadaşın babasının hasta olması da seni biraz üzdü herhalde.
Evet.
Hayatta hiçbir şey kendini bu kadar yıpratmana değmez, emin ol. Bak göreceksin. Önümüzde upuzun bir yol var. Ve bu yolda ben hep senin yanında olacağım.
Peki tamam. Artık kalkalım mı? Benim yine hastaneye uğramam lazım.
Aa, yok öyle hemen kaçmak. Önce o omlet bitecek. Hadi bakalım.
Peki tamam.
Ee, sen ne yapacaksın? Ofise gidecek misin?
Yok. Dışarıda birkaç işim var, onları halledeceğim.
Tamam. Görüşürüz o zaman.
Hadi güle güle. Evet. Biz de şu Atakan Bey'i bir ziyaret edelim. Bakalım Banu'yla derdi neymiş?
Kız kardeşi arıyor. Aç konuş. İyi olduğunu söyle. Kafamı dinleyeceğim biraz de. Ama sakın oyun oynamaya kalkma. Sonunu sen biliyorsun.
Esra.
Ali abi. Çok merak ettim seni. İyisin değil mi?
İyiyim, bir sıkıntı yok.
Öyle birdenbire gidince şaşırdım açıkçası. Bak istersen yanına gelebilirim. Bana ihtiyacın varsa çekinme, söyle lütfen.
Hayır sakın. Hayır, benim yalnız kalmaya ihtiyacım var, tamam mı?
Peki. Sen bilirsin. Neredesin şimdi?
Esra bak ben...
Aferin. Hep böyle akıllı ol.
Yüzüme niye kapattı ya? Sesi de bir tuhaf geliyordu. Of ya, içime dert oldu şimdi.
Gel. Geç.
Ay, dünürüm Banu gitti mi?
Gitti.
Ha. E aradı mı? Var mıymış haber Bahri Beyler'de?
Daha aramadı. Ben de işte aramasını bekliyorum.
Ha. Dünürüm Suna nasıl?
Valla ne bileyim işte daha iyi düne göre de. Ama gene de böyle bir masum masum. Hiç konuşmuyor. Bir şey yapmıyor, öyle duruyor.
Allah Allah. Dünürüm, kız bu yavuklusuyla kavga etmiş olmasın?
Yok canım, niye kavga etsinler ya? Ne var kavga edecek isteme olmadı diye. Kimse kaçmıyor ya, beklesinler. Sen şimdi onu boş ver de biz Kazım izin alacak da akşam hastaneye gideceğiz.
Ha olur olur, e ben bakarım canım toruna. O, o nerede?
İçeride yatak odasına yatırdım. Ya Şükran Hanım, bir görsen bunu birdenbire böyle bir ağlamaya başladı. Bir ağlıyor, bir ağlıyor. A- anam anlatamam, böyle haykıra haykıra, katıla katıla.
Allah Allah. Kız uykusunu mu alamadı acaba?
Yok ya, öyle değil. Hiç böyle yapmazdı, bilmiyorum ki. Hayırdır inşallah.
Aman sen de hep aklına öyle kötü kötü şeyler getiriyorsun hemen. Artık uzak olsun bizden üzüntüler, sıkıntılar.
İnşallah vallahi inşallah.
Anneciğim ben gidiyorum. Geç kalmayayım işe.
Tamam kuzum. Hadi güle güle kızım. Haydi işin rast gelsin.
Seninle konuşmak istiyorum.
Ne konuşacaksınız? Yine tehdit mi edeceksiniz beni? Sıkıldım artık aynı şeyleri konuşmaktan. Lütfen, lütfen bırakın peşimi.
Suna, ben sana aşığım. Senden vazgeçemem. Seni istiyorum. Tamam, seni tehdit ettim. Hatta sana kötü davrandım ama sadece aşık olduğum için. Senden başka bir şey düşünemiyorum artık ben.
Ne olur yapmayın böyle. Rahat bırakın beni.
Yapma böyle lütfen. Ağlamana dayanamam. Seni böyle görünce inan kahroluyorum. Bak, sadece mutlu olmanı istiyorum. Bizi mutlu görmek istiyorum.
Ne dersem diyeyim bir şey değişmeyecek değil mi? Benden, benden asla vazgeçmeyeceksiniz.
Seni sevmekten vazgeçemem Suna. Bunu isteme benden. Al. Bu çiçekler senin.
Bitirdim. <laughs> Tamam mı? Oldu mu?
Aferin.
O zaman kalkalım hadi artık. Ben de daha fazla geç kalmayayım.
Tamam. Hesap gelsin kalkalım.
Ee, şey Atakan, bu sefer beraber ödesek.
Sakın ha, duymamış olayım.
Peki.
Aslında hastaneye gitmeyecek olsan seni yeni açılan bir kafeye götürecektim. Dünyanın her yerinden kahveler geliyormuş. Yani beğenirsin diye düşünmüştüm.
Bak beni böyle şımartma. Sonra tepene çıkarım vallahi.
E ben de onu istiyorum zaten. Sen her şeye layıksın.
<laughs> Tamam hadi kalkalım artık.
Olur.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, buyurun.
Ben Atakan Bey'le görüşecektim.
Ee, Atakan Bey yok, kim arıyordu?
Ben Şahin. Melih Şahin.
Randevunuz var mıydı?
Yoktu. Ama ben şöyle bir köşede oturur beklerim.
Ama burası Atakan Bey'in odası.
E tamam, daha iyi işte. Ev çayını içerim. Efendim Esra.
Alo Melih, neredesin?
Ee, toplantıdayım. Ne oldu?
Biraz önce abimi aradım. Sesi bir tuhaftı. Sanki bir şey söylemek istiyordu da söyleyemiyordu. Başına bir şey mi geldi acaba?
Esra ne alakası var ya? <laughs> Çocuk mu koskoca adam, boş ver. Getirme aklına böyle şeyler.
Ya içimde kötü bir his var diyorum. Neden anlamak istemiyorsun beni? Hem ne toplantısı bu? Kaç gündür ortağın kayıp. Hiç mi merak etmiyorsun?
Niye kayıp olsun Esra? Ya adamın psikolojisi iyi değildi. Belli ki kafasını dinlemek istiyor. Şehir dışına falan çıkmıştır. Tamam mı? Hadi. Ben toplantıya giriyorum. Sonra görüşürüz.
İyi tamam. Bir haber alırsan ara beni.
Bakın.
Kız kardeşim sesimden bir tuhaflık olduğunu anlamıştır. Eğer birkaç gün daha böyle giderse polise gider, dayanamaz. O zaman da başınız belaya girer, tamam mı?
Giderse gitsin. kırk yıl arasalar bulamazlar seni burada.
Bakın, bu işler böyle...
Şşş! Kes! Alo, abi.
Nedir durum? Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok abi. Herifi vallahi fena dövdük.
İyi, devam edin.
Yalnız abi, bu işi ne zaman bitireceğiz?
Öyle hemen bitmeyecek. Ölüm onun için kurtuluş olur. Siz devam edin. Ben ne yapacağınızı sonra söylerim.
Tamam abi. Haber bekliyorum.
Çektiklerin asla bitmeyecek. Kaderine razı gelme zamanı artık Suna. Alın yazın kararsa bile razı geleceksin buna. At! At da kurtulayım. Bıktım senden de bu hayattan da. Atsana!
Ben çok mu memnunum senden?
Ya öldür beni. Yalvarırım öldür.
Madem ölmek istiyorsun, yok. Ölmeyeceksin. Yaşayacaksın. İnadına yaşayacaksın. Sen kazanacaksın, ben yiyeceğim. Şimdi defol odana.
Bu yaşadıklarım yaptıklarımın cezası. Hatalarımın bedeli. Bu bedeli ödeme zamanı gelmiş Suna.
Artık oyun oynamayı bırakalım.
Ne demek istiyorsunuz siz? Ne oyunundan bahsediyorsunuz?
Bunları babana yaptıranın ben olduğumu öğrenme vakti geldi. Şimdi görüyorsun değil mi? İsteyince neler yaptırabiliyormuşum. Anlıyor musun?
Hayır. Hayır, siz olamazsınız. Siz bu kadar... Neden? Ona nasıl kıyarsınız?
Sen benim olmadıkça kimsenin gözümde zerre kadar kıymeti yok. Eğer dediklerimi yapmazsan bu dayak olayı devam edecek.
Hayır. Ailemden uzak durun.
İstediğim bir tek sensin Suna. Bana bir evet de, Bir daha ailene zarar gelmesin. Yapacağın şey işte bu kadar kolay.
Ailemi öldürmekle tehdit eden biriyle nasıl evlenirim ben?
Bakın Melih Bey, bir süredir konuşuyoruz ama davanın neyle ilgili olduğunu bana hala söylemediniz.
Dur canım, söylerim. Acelesi yok. Biraz daha birbirimizi tanıyalım değil mi? Yanılmıyorsam Banu'yu boşanmaya siz ikna ettiniz.
Ben müvekkilim benden ne istediyse onu yaptım. Kendisinin özel hayatı beni ilgilendirmez.
Tabii tabii, olması gereken de bu zaten. De geçen gün okulun bahçesinde birbirinizin özel hayatına pek bir girmiş gördüm sizi.
Yanlış anlamışsınız. Dava ile ilgiliydi o.
Tabii tabii, muhakkak. Zaten liseden de gelen bir samimiyetiniz var değil mi Banu'yla?
Evet. Banu Hanım'la aynı liseye gittik. Ama bu sizi ilgilendirmez. Eğer kendi davanızla ilgili soracağınız başka bir şey yoksa müsaadenizle biraz işim var.
Tabii tabii, siz bakın işinize. Ben aklıma bir şey gelirse yine zaten çalarım kapınızı. Kolay gelsin.
Ama bir daha bakalım. Aa. Şunu gördün mü?
Aa, gölge gibi.
Evet bak, tam şurada minnacık.
Evet ya. Ben de gördüm. Yok, o bir şey değil. Bence gölge.
Hayır hayır, kesinlikle değil.
Kalsiyum birikmesi ya da tümör olabilir.
Biyopsi yapmamız lazım.
Ya, tümör iyi huylu da olsa bağışıklık sistemine zarar veriyor olabilir. Yani zararsız da olsa durumu çok kritik. Biyopsiyi kaldırmayabilir.
Başka şansımız yok. Bir an önce İsmet Hoca ile konuşmamız lazım.
Ceylan, sen iyileşmişsin.
Senin için geldim.
Fazla vaktim yok, konuşmamız lazım. Neden burada olduğunu biliyorsun değil mi Bahri? Son zamanlarda yaptıkların yüzünden buradasın. O Şevval denen kadına yanaşmayacaktın, hata ettin.
Hata ettim. Evet. Ama İkbal de bana yalan söyledi.
Seni tanırım Bahri. İkbal'i de. İkbal seni çok seviyor. Onun gibi bir kadın her erkeğe nasip olmaz.
Yalanları?
Yaptıklarına bahane bulmaya çalışma Bahri. İkbal'in seni ne kadar sevdiğini biliyorsun. Ayrıca şu anda kapının önünde hayata dönmeni bekleyen kadın İkbal. Başkası değil.
Çok hata yaptım. Ben çok hata yaptım değil mi Celal?
İkbal seni çok seviyor Bahri. Senin de onu sevdiğini biliyorum. Ayrıca çocukların da seni çok özledi. Sana bir şey olacak diye çok korkuyorlar. Ama sen bütün bunları aşarsın. Dayan dostum. Çocukların için, İkbal için dayan. Benim vaktim doldu. Gitmem lazım.
Gitme Celal.
Görüşürüz.
Celal.
Hayda. Ben cüzdanı yukarıda mı unuttum? Ne aferin Melih. Şimdi Atakan Kılıç'ın yüzünü bir daha mı göreceğim? Tövbe estağfurullah.
Yok be oğlum, sen merak etme. Kuş kafeste. Kocasından bile boşadım kızı, sen ne diyorsun? O kadar beklemeye gerek yok. Bak göreceksin. Banu kendi ayaklarıyla tıpış tıpış gelecek bana. Hem de yatağıma kadar. Aynen öyle. Lisede yaptıklarının acısını bir bir çıkaracağım.
Ben biliyordum senin altından bir şey çıkacağını.
Israr etmeyin. İsmet Hoca'nın haberi olmadan müdahale edemezsiniz.
Ya içerideki benim babam ya babam. Ve ben de doktor adayım. Çekilin.
Ya Özgürcüğüm lütfen sakin olur musun? Bırak insanlar işini yapsın.
Ne oluyor? Bu ne gürültü?
Hocam ben de sizi arıyordum. Babamın tansiyonu düştü. Çok kötü durumda. Bakın şimdi. Şu akciğerdeki noktayı görüyor musunuz?
Evet.
Bunun kalsiyum birikmesi ya da tümör olduğunu düşünüyorum. Yani bütün sorunun kaynağı burası. Acilen biyopsi yapalım.
Haklı olabilirsin.
Ben de hemşire hanıma bunu anlatmaya çalışıyorum.
Anlıyorum. Eğer tümörse iyi ya da kötü huylu olması fark etmez.
Yani sizce de biyopsi yapmamız gerekmiyor mu?
Haklısın. Bunu benim gözetimimde sen yapacaksın.
Sağ olun hocam.
Peki kazadan bir gün önce akşam saatlerinde okulda mıydınız?
Hayır, evdeydim. İyi de bu soruları niye soruyorsunuz bana? Bahri'nin kazasıyla benim ne gibi bir ilgim olabilir ki? Eşiyim ben onun.
Öyle evet ama son zamanlarda aranız pek iyi değilmiş anlaşılan.
Bir dakika, bir dakika. Araları açık diye ablam eniştemi öldürmeye mi çalıştı? Bunu mu demeye çalışıyorsunuz yani?
Ben bir şey söylemeye çalışmıyorum. Bizde deliller konuşur.
Bakın, anlıyorum görevinizi yapıyorsunuz ama böyle bir şey mümkün değil.
Neden olmasın? Belki bir kızgınlık anında kendinize engel olamadınız.
Ay ne demek, ne münasebet.
Fazla ileri gidiyorsunuz ama.
Mehmet, Mehmet! Dosyayı getirin.
Şevval Güner mi? İnanmıyorum. Beni o mu şikayet etti?
Ne diyorsun sen ya?
Tabii ya. Beni o şikayet etti. Göstereceğim ben sana gününü Şevval. Hah. Demek buradasın. Sen ne rezil, ne ahlaksız bir kadınsın. Sen beni nasıl şikayet edersin?
Abla gözünü seveyim bir sakin ol ya.
Ya Mustafa bir dur. Hocam kusura bakmayın. Yani bu kadına haddini bildirmem gerekiyor.
Ay sen benden ne istiyorsun anlamadım ki.
Anlamıyorsun öyle mi? Sen beni kocamı öldürmekle nasıl suçlarsın? Nasıl şikayet edersin? Sen ne vicdansız kadınsın ya?
Ben bir kere öyle bir şey söylemedim. Senin asıl amacın bana zarar vermekti. O yüzden bozdun arabanın frenlerini. Bahri Hoca tesadüfen bindi o arabaya. <laughs> Yoksa ben şu an yoğun bakımda yatan olacaktım. Tıpkı senin istediğin gibi.
Delirmişsin sen.
Ha öyle mi? Asıl delirenin kim olduğu ortada.
Bana bak, parçalarım ben seni!
Buna hiç şaşırmam bak.
Abla dur.
Anne.
Ne oldu? Babana bir şey mi oldu söylesene.
Evet, yani hayır. Babam gözlerini açtı. Kendine geldi.
Ay, ay çok şükür.
Hem de Özgür'ün sayesinde.
Bak gördün mü işte ne güzel haber bak.
Yalnız İsmet Hoca seni görmek istediğini söyledi. Ben nedenini anlamadım.
Haberler pek iyi değil.
Ne oldu?
Özgür biyopsi yapmak istedi. Hoca da izin verdi.
Ee?
Dokuyu patolojiye yolladık. Bahri Hoca'nın kanser olma riski var.